Yeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. Bugün sizlerle 5 tane dizi önerisi paylaşacağım. Geçenlerde kendi kendime dizi arıyordum. Distopik diziler arıyordum. Çünkü bu aralar distopik diziler izlemek hoşuma gidiyor. Önceden çok hoşuma gitmezdi. Sonra dizileri ararken aradığım dizilerden notlar aldım. İşte konularına baktım falan. Sonra dedim ki neden bunu bir videoya çevirmeyeyim? Belki benim gibi arayışta olanlar vardır. Bu videoda size 3 tane benim de izlemediğim dizi, bir tane izleyip fazla distopik olmasından dolayı kaldıramayıp yarıda bıraktığım dizi, bir tane de yine izlediğim ve herkesin izlemesi gerektiğini düşündüğüm dizi önereceğim. İlk önce benim de henüz izlemediklerimle başlıyorum. Bunlardan birincisi The Handmaid's Tale. Dizi 2017 yılında Emmy'de 8 dalda ödül almış bir dizi. Yani oldukça başarılı bir dizi. Distopik bir dizi ve ne yazık ki Türkçedeki anlamı damızlık kız demek. Dizi seyirciye kadınların damızlık gibi görüldüğü bir gelecek portresi çiziyor. Kitap uyarlaması bir diziymiş. Aynı zamanda sinemaya da uyarlanmış ama sinemadaki versiyonu, yani film versiyonu bu kadar ilgi görmemiş. Dizi hali daha çok ilgi görmüş. İnsan doğasının derininde sadece üreme gereksiniminin olduğuna inanılan ve bu çerçevede kurgulanan hikayede insanların üreme amacı dışındaki cinsel hayatları, hamileliği önleyici ilaçlar ve benzeri sebebiyle insanların lanetlendiğine inanan bir toplum var. Böyle bir düşünce yapısına sahip olan bir toplumda tabii ki ne yapıyor? Kadınların üreme dışındaki, doğurma dışındaki tüm haklarını elinden alıyor. Diziyi izlemedim dediğim gibi, ben kendime de öneri olarak bu diziyi buldum. Dizi bayağı izlendi. Aslında diziyi ben de çok fazla kez gördüm. İşte Instagram, YouTube bir sürü yerde gördüm ama hiç konusuna bakmamıştım. Yani bir gün bu diziyi izlerim diye düşünmüştüm. İnsanlar bu kadar övdüğüne göre diye. Konusuna baktıktan sonra şu an kesin izlemeye karar verdim. Dizinin IMDb puanı da 8.4. Bir sonraki dizi önerisine gelelim. İkinci distopik dizimiz %3. Bu dizi de aslında kast sisteminin çok derinleştiği ve sınırların çok belirginleştiği bir distopyayı ele alıyor. Bir tarafta çok modern şartlarda refah içinde yaşayan bir kesim var. Bir tarafta da yoksulluktan, sefaletten kırılan bir taraf var. Ve bu zor tarafta, ekonomik koşulların kötü olduğu tarafta yaşayan insanlara daha iyi olan tarafa geçmek için bir şans veriliyor. Fakat bu adaylardan sadece %3'ü sefaletten kurtulup zenginlik tarafına geçebilecek. Bu dizinin IMDb puanı da 7.4. Yine bunu da merak ettim. İzlemeyi düşünüyorum. Bu arada bayağı bir dizi baktım. Yani 20-25 tane dizi baktım ve bunların içerisinden benim en çok ilgimi çekenleri bu listeye aldım. Üçüncü öneri dizim ise The Man in the High Castle. Bu da 2015-2019 yılları arasında yayınlanmış bir dizi. Dizinin konusu birazcık tarihle bağdaştığı için aslında ilgimi çekti. Philip Dick'in aynı isimli romanından uyarlanan dizi, Nazi Almanyası'nın 2. Dünya Savaşı'nı kazandığı Düşüncesinden yola çıkarak böyle bir distopya üretiyor. Ve tabii ki Kuzey Amerika üzerine odaklanılmış dizide. Eğer Naziler 2. Dünya Savaşı'nı kazansaydı Kuzey Amerika ne durumda olur diye odaklanılmış ve Almanya ve Japonya'nın hükmettiği bu dünya düzeninde bir taraf bu sisteme karşı çıkarken bir taraf da bu sistemin işleyeceğine inanıyor. Dizinin IMDb puanı da 8. Şimdi dördüncü öneri olarak aslında birçoğunuzun en azından duyduğuna emin olduğum bir diziyi söyleyeceğim. Snowpiercer. Ben bu diziyi devam ettiremedim. Kaçıncı bölümde hatırlamıyorum ama başlarda bir bölümde belki 2, 3, 4 o civarlarda bıraktım. Çünkü benim kaldıramayacağım sahneler vardı. İşkence sahneleri, kan işte fazla olduğunda ben kaldıramıyorum ve izleyemiyorum o diziyi. Dizinin konusu aslında güzel ve bu kadar şiddetli sahneler olmasaydı muhtemelen izlemeye devam ederdim. Ama dediğim gibi bu <laughs> benimle alakalı. Sizin böyle bir hassasiyetiniz yoksa bence izleyin. Çünkü konusu benim de ilgimi çekmişti ama maalesef devam edemedim. Tüm dünya buzla kaplandıktan sonra çok az sayıda insan Snowpiercer isimli devasa bir trende yaşamaya başlıyor. Ve bütün üretim faaliyetleri, işte insanların yaşaması için gereken her şey yine bu tren içerisinde hallediliyor. Dışarıda gerçekten dondurucu soğuk var. Hani herhangi bir canlı organizmanın yaşayamayacağı bir soğuk. Bu yüzden trendeki herkes aslında trende yaşamaya mahkum. Ve trende müthiş bir kast sistemi var. Aslında yine distopyalar bir şekilde hep kast sistemini ele alıyor zaten. Burada da trende vagonlar arasında görüyoruz bu kast sistemini. Dram, bilim kurgu, gerilim ve distopya türünde olan bir dizi ve dizinin IMDb puanı da 6.9. Neden bu kadar düşük bilmiyorum. Ben izleyen herkesten beğendiği yönünde yorum aldım. Dediğim gibi ben diziyi izleyemedim ama konusu gerçekten ilgimi çekmişti. Bir şans verebilirsiniz. Şimdi son olarak da bu dizi aslında bir distopya olarak geçmiyor. Tarihi drama olarak geçiyor. Ve gerçek yaşanmış bir olayı anlatan bir dizi ama o olay bana çok distopik geldiği için bu diziyi bu listeye dahil ettim. Ve bu diziyi kesinlikle herkesin izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Dizi Chernobyl. Aslında 5 bölümlük belgesel tadında bir dizi. Çernobil felaketini ele alıyor. Zaten bir sezon ve sadece 5 bölüm. Bölümleri de yaklaşık 50-60 dakikalık bölümler. Yani 1 saat civarında. 1986 yılında şu an Ukrayna sınırları içerisinde bulunan Pripyat kasabasındaki Çernobil nükleer santralinin patlamasını ve sonrasında yaşananları ele alıyor. Çernobil ile ilgili hiçbir şey bilmeyenler için şöyle ufak bir bilgi geçeyim. Çernobil nükleer santrali dediğim gibi 1986 yılında Pripyat'ta santraldeki güvenlik kontrolleri sırasında patlıyor ve daha önce böyle büyük bir felaket yaşanmadığı için aslında ne olduğunu başta kimse anlayamıyor.
İtfaiyeciler ilk etapta 27 itfaiyeciydi diye hatırlıyorum. 21 de olabilir. 20 küsür itfaiyeci sadece santralde normal bir yangın çıktığını düşünerek santrale müdahale etmeye gidiyor. Ve santralde meydana gelen patlama aslında o nükleer enerjinin üzerindeki bir tonluk kapağı bile fırlatarak patlamasıyla meydana geliyor. Şöyle bir bilgi okumuştum bir yerde. Çernobyl'in yarattığı bu atom etkisi Hiroşima bombasının 400 kat fazlasıymış. Dolayısıyla verdiği zarar da bu kadar fazla. Zaten ilk etapta oraya giden itfaiyeciler böyle bir felakete gittiklerini bilmedikleri için hiçbir önlem, hiçbir koruyucu olmadan gidiyorlar ve ilk etapta onlar hayatını kaybediyor zaten fazla radyasyona maruz kaldıkları için. Daha sonra da resmi kayıtlarda hepsi olmasa da 100 bin civarında insanın oranın kontrol altına alınması, Pripyat kasabasının boşaltılması, temizlenmesi gibi işlemler esnasında da 100 bine yakın insanın yine hayatını kaybettiği söyleniyor. Santralin patlaması sadece Çernobil'i ya da sadece Ukrayna'yı değil, dünyanın birçok yerini etkiledi. Hatta Türkiye'yi de etkiledi. Özellikle Karadeniz bölgesine. Dizide de bu patlamanın ardından Sovyetler Birliği olayı araştırması için Valeri Legasov'u görevlendiriyor ve biz daha çok Valeri'nin etrafından o olayın içine dahil oluyoruz. Dizide çok böyle mesela nükleer fizikçi değilseniz anlayamayacağınız olayları bile basite indirgeyerek anlatıyorlar size. O santralin nasıl patladığını, nasıl bu hale geldiğini vesaire. Neyse çok uzattım ama müthiş bir dizi. Gerçekten çekimler, ortam bir dönem dizisi olduğu için 1986 yılında geçtiği için o dönemki Sovyetler Birliği hissi gerçekten dizide müthiş aktarılmış ve her şey size çok gerçekçi geliyor izlerken. Zaten gerçek bir olay ama yine de hani bunu kurgusallaştırırken de çok iyi yaratmışlar bu evreni. IMDb puan 9.4 ama ilk çıktığı dönemde 9.7'ymiş ve dünyanın en yüksek IMDb puanına sahip dizisiymiş ilk yayınlandığı dönemde 2019'da. Benim diziye puanım 10 üzerinden 10 gerçekten. Mutlaka izleyin. Gerçekten. Bunu böyle her dizi için bu kadar üstüne basa basa söylemem. Mutlaka izleyin. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu dizilerden izlediğiniz varsa aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Ya da bildiğiniz distopik diziler varsa önerebileceğiniz yine yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.